on bir kişi de aynı şekilde mücadele ettiler. on kişi de aynı şekilde mücadele ettiler. Bazen Ege'nin sakatlığı, kramp girmesinden dolayı dokuz kişi de aynı mücadele ettiler.
Trendyol Süper Lig'in on birinci hafta mücadelesinde Sipay Bodrum Futbol Kulübü evinde ağırladığı Corendon Alanyaspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Maç sonunda Alanyaspor Teknik Direktörü Fatih Tekke görevinden ayrıldığını açıkladı. Hafta içerisinde sürpriz bir kararla teknik direktör değişikliğine giden Sipay Bodrum Futbol Kulübü, Trendyol Süper Lig'in on birinci hafta mücadelesinde evinde Corendon Alanyaspor'u konuk etti. Teknik direktör Volkan Demirel yönetiminde ilk maçına çıkan yeşil-beyazlı ekip ilk yarıda nispeten baskılı bir oyun ortaya koydu. Karşılaşmanın ilk yarısı golsüz berabere bitti. Karşılaşmanın ikinci yarısında her iki takım da dengeli oyun ortaya koyarken yeşil-beyazlı ekipte Musa Muhammed altmış dördüncü dakikada kırmızı kartla oyun dışı kaldı. Yaklaşık otuz dakika on kişi mücadele eden Sipay Bodrum Futbol Kulübü karşılaşmanın son dakikalarında baskılı oyun ortaya koydu. Karşılaşma golsüz eşitlikle sona erdi. Bu skorla Sipay Bodrum Futbol Kulübü haftayı on bir puanla on üçüncü sırada kapattı. Corendon Alanyaspor'da teknik direktör Fatih Tekke görevinden ayrıldığını açıkladı. Tekke, karşılaşmanın ardından düzenlenen basın toplantısında üstün oynadıklarını düşündüklerini ancak oyunun son otuz dakikasının kendisi için hayal kırıklığı olduğunu belirtti. Rakiplerinin on kişi kaldığını, birkaç dakikada dokuz kişi mücadele ettiğini belirten Tekke şöyle konuştu.
doksan dakika değerlendirmesi bence iki bölümde kırmızı karta kadarki oyun her şeyle bizim üstünlüğümüzde geçen, topa sahip olan, rakibin beklediği hızlı hücumlar kovaladığı bir maç. Yapılan ilk yarıdaki bir hatadan dolayı direkten dönen bir top. Ee, onun haricinde çok fazla oynamayı düşünen bir oyun yoktu. Biz oynamayı, e, pas oyununu oynamayı her zaman deneyen, e, bunu tekrar eden bir ekibiz. Bugün de öyle oldu ama e, on bir haftadır, on haftadır, on bir haftadır e, ön taraftaki, üçüncü bölgedeki özellikle set hücumlarımızdaki sonuçlandırma diyelim. E, başka birçok neden de söyleyebilirim ama neticesinde e, üstün oynadığımızı düşündüğüm bir maç ama oyunun son otuz dakikası e, hayal kırıklığı benim için. on kişi kalmış takım, bir, dönem, bir, bir iki dakikada dokuz kişi kalan bir takım var. Orada bile istediğimiz, çok tekrar ettiğimiz set hücumlarının hiçbirini gerçekleştiremedik. iki üç haftadır hissettiğim sadece bir şey var. Bu, bu maçla ilgili son, son otuz dakika, geçen hafta on beş yirmi dakika, ondan önce de bir bölüm var diyebilirim. <clears throat> Oyuncuların sanki böyle spontan oynama isteği, bunu bilerek niyeti kötü olarak asla yapmıyorlar tabii. Ama neticesinde e, Bodrumspor'dan deplasmanda bir puan almak bizim durumumuzdaki takım için kötü diyemem. Ama maçın seyrine baktığınızda teknik adam olarak e, bir tıkanıklık var gibi gözüküyor. Ee, az önce içeride de söyledim. Buna hiçbir zaman sebep olmak istemem. İstemeyeceğim de, o yüzden görevimden ayrıldığımı açıkladım. Ee, Alanyaspor bizim için ee, tam bir sene oldu. Çok güzel günlerin, e, çok başarılı günlerin e, geçtiği bir yer. E, çok değerli oyuncularla çalıştım, çok değerli insanlarla karşılaştık, tanıştık. Dolayısıyla hafızamda, gönlümüzde yer bırakan bir yer oldu. Bundan sonra e, camiaya, e, Alanyaspor'umuza hayırlı uğurlu olacak neyse onu diliyorum. E, biz de hayatımıza devam etmeye çalışacağız.
Oyuncularının oyunundan memnun olduğunu ifade eden Sipay Bodrum Futbol Kulübü'nün yeni teknik direktörü Volkan Demirel şu ifadeleri kullandı.
Tebrik ediyorum. Bundan önceki teknik adamımız İsmet abimize, hocamıza teşekkür ediyorum. Çünkü gerçekten inanılmaz bir söylediklerinizi yapmaya çalışan, oyun disiplininden kopmayan bir grup vardı bugün mücadelemde. on bir kişi de aynı şekilde mücadele ettiler. on kişi de aynı şekilde mücadele ettiler. Bazen Ege'nin sakatlığı, kramp girmesinden dolayı dokuz kişi de aynı mücadele ettiler. Baktığımızda iki tane şutu var. Birincisi birinci yarıda, ikincisi ikinci yarıda olmak üzere ama bize baktığımızda iki tane offside pozisyonu. Birisi penaltı olabilir. Offside olmasa penaltıydı pozisyon. İki tane de bir direkten dönen, bir de Ertuğrul'un çıkardığı top var. İlk yarı gole bitir, golle bitirsek belki başka şeyler söylerdim ama ikinci yarıdaki kırmızı kart bize, biraz bizim dengemizi bozdu. Ona göre de değişiklikler yaptık. Orada da yaptığımız değişiklikler bize hemen cevap verdi. Oyuna giren çıkan herkesi tebrik ediyorum. Asıl bir tebrik de Ege'ye. Çünkü gerçekten Türk futbolu bence bugün yeni bir oyuncu daha gördü, izledi. Ee, benim için galibiyetten daha önemlisi bugün Ege'nin iyi oynamasıydı. Ee, çok istedikleri için, çok mücadele etmek istedikleri için aşırı konsantreden dolayı bu kramplar girmeye girebiliyor. Ama ben takımımın mücadelesinden, e, oyunundan memnunum. O yüzden kendilerine de teşekkür ediyorum.